Size varikosel hastalığından bahsetmek istiyorum. Varikosel yumurtalıklar etrafında, yani testisler etrafında bulunan toplar damarların anormal genişlemesi ve vazifesini tam olarak gerçekleştirememesi sebebiyle oluşan bir klinik durumdur. Aslında uzun süre ayakta kalan insanlarda görülen bacaklardaki varisin mekanizmasıyla aynıdır yumurtalık etrafındaki varisler. Fakat buradaki önemli durum, yumurtalıklarda sperm üretildiği için o bölgenin fonksiyondaki azalma sperm kalitesinde de ciddi bir azalmaya sebep olacaktır. O açıdan bizim için önemli bir hastalık olarak görülmekte. Sperm kalitesinde bozulma görülen erkeklerin yaklaşık %30'unda, yani 3'te 1'inde varikoselin de olduğunu görüyoruz. Mekanizmasına bakacak olursak orada genişleyen damarların uzun süre kanı orada tutması, uzaklaştıramaması ve haliyle bir ısı artışı, toksik maddeye maruziyet süresinin artması sperm kalitesini bozan en önemli sebeplerden bir tanesidir. Bu durumda bu altta yatan patolojinin hızlılıkla giderilmesi sperm kalitesinin devamı açısından oldukça önemlidir.